Vidası yok.
Şu an kayıttayım.
Yeter.
Ona göre konuşun.
Tamam. Öbür tarafa geç.
Seyyid Burhanettin Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nin öğrencisiyim. Mobilya bölümündeyiz. Buradaki köy okullarında arkadaşlara sıra yapıyoruz.
Peki neden bir bayan olarak mobilya bölümünü seçtiniz?
Çünkü eğlenceli oluyor. Yani iş öğreniyoruz hem.
Neler yapıyorsunuz burada?
Burada sıralar yapıyoruz. Ağacı nasıl şekillendireceklerimizi öğreniyoruz.
Yani bilgisayarlı falan dersler de oluyor mu?
Evet, AutoCAD'de bunu yaptığımız şeylerin resimlerini çiziyoruz bilgisayarda. Aynı şekilde onları kağıda döküyoruz.
Ve daha sonra burada geliyorsunuz.
Tahtalardan yapıyoruz sonra.
Peki zor oluyor mu burada erkeklerin ağırlıklı olduğu bir iş şeyi alanı?
Yani ilk başta zorlanıyorduk ama şimdi asla kolay, yani kolay geliyor.
Peki bu bölümü seçtiğiniz için bir pişmanlığınız falan var mı?
Hayır, kesinlikle yok. Çok mutluyum.
Ya bir geleceğin mobilyacısısınız.
Aynen.
Peki hedefinizde bir iş yeri açmak gibi bir şey mi var?
Yani neden olmasın?
Adım Fidan, soyadım Kaya. Seyit Burhanettin Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde lisesi öğrencisiyim. Bölümüm mobilya. Mobilyayı neden seçtim? Mobilya sevdiğim için ve merak ettiğim iş olduğu için. Kızların gücünü böyle hafif zannediyorlar. Yani yapamaz zannediyorlar. Biz yapıyoruz, beceriyoruz. Sıra yapıyoruz. Köy okuluna çok ihtiyaçları olduğu için. Köy okulundaki öğrenciler bizim gibi okusun, onlar daha çok sevdiği için.
Evet. Peki burada yaparken zor oluyor mu sizin için? Çünkü vida kullanıyorsunuz ve çeşitli aletler kullanıyorsunuz.
Vida kullanırken vida da o kadar çok zor olacak bir şey olmuyor. Herkes işini severek yaptığı zaman her şey onlar için kolay oluyor.
Evet. Ayrıca bölümünüzde de tek değilsiniz. Bir bayan arkadaşınız daha var. Beraber bu eğitimi.
Evet, bayan arkadaşım var. Onunla beraber eğlenerek ve severek yapıyoruz.
Peki aileniz ne diyor? Normalde bilgisayar, elektronik değil de niye mobilya?
Bilgisayar elektronik dediğim gibi en çok herkes istediği mesleği ve severek yaptığı meslekte olmak ister. Biz de burayı sevdiğimiz için burada oluyoruz. Buradaki işlerimizi yapıyoruz.
Okulumuzda neler yapılıyor? Okulumuzda şu anda bölümümüzde bizim 3 dalımız var. Bu dallardan birincisi döşeme yapımı, mobilya yapımı ve bilgisayarlı mobilya tasarımı dalı olmak üzere 3 tane dalımız var. 10. sınıfa gelen öğrencilerimize biz burada küçük parçalar üzerinde el becerilerini artırabilmeleri için küçük terminler yaptırıyoruz. 11. ve 12. sınıfta daha ziyade üretime dönük işler yaptırmak suretiyle çocukların el becerilerinin gelişmelerine gayret etmeye çalışıyoruz. Öncelikli olarak İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzden ve bakanlığımızdan gelen okul donanımı siparişlerimizi biz burada gördüğünüz gibi arka tarafta montajını, imalatını, atölyemize yapım montajını burada yapıyoruz. Doğudaki birçok ihtiyacı olan illere bunların gittiğini biliyoruz ve bu da bizi çok sevindiriyor. Onun dışında döşeme bölümünde kanepe koltuk imalatımız şu anda var. Bilgisayarlı mobilya tasarımı alanında lisanslı olarak kullandığımız programlar sayesinde öğrencilerimiz sağ olsunlar bilgisayar ekranında tasarım yapma kabiliyetlerini geliştiriyorlar ve bunu bizzat atölye ortamında da uyguluyorlar. Şimdi yaklaşık 4-5 yıl önce ilk kız öğrenci geldiğinde biz de çok tedirgin olduk. Aa, biz ne yapacağız dedik yani kız öğrenci. Çünkü o zamana kadar alışık olmadığımız bir ortamdı. Öğrencilik yıllarımızdan süre gelen bir şeydi. Ama kızlarımız iyi ki gelmişler, iyi ki bölümü tercih etmişler. İnanır mısınız? Çoğu zaman erkek öğrencilerimizden çok daha fazla bize yardımcı oluyorlar. Gayretliler çünkü onlardan çok daha fazla gayretliler.
Özellikle döşeme ve bilgisayarlı mobilya tasarımı dallarında da kız öğrencilerimizin okul bittikten sonra iş bulabilecekleri alanlar oldukları için mezun olan kızlarımızda da şu anda organize sanayi bölgesinde çalışan öğrencilerimizin olduğunu biliyoruz. Bu da bizi çok memnun ediyor, çok sevindiriyor öğrencilerimiz adına.
Yani bunlar öğrencileriniz hem mobilya tasarımcısı hem de mobilya ustası mı olacaklar burada?
Aynen öyle, aynen öyle tasarımını yapıyorlar ve bizzat atölye ortamında bunu uygulama becerilerini okulumuzda kazanıyorlar.
Çekim yapıyor.